Yetim, Kur'an'da yetim hakkı ile ilgili yetimlerle alakalı ayetler üzerinden yetim ve öksüzlere sahip çıkma konusunu işleyeceğiz. Bakara suresi 2. surenin 83. ayetinde şöyle diyor. Hani bir vakitler İsrailoğullarından şöylece misak, kesin bir söz almıştık. Allah'tan başkasına tapmayacaksınız. Ana babaya iyilik, yakınlığı olanlara, yani akrabalara, yakınlara, öksüzlere, yetimlere, çaresizlere de iyilik yapacaksınız. İnsanlara güzellikle söz söyleyecek, namazı kılacak, zekatı vereceksiniz. Sonra çok azınız müstesna olmak üzere sözünüzden döndünüz. Hala da dönüyorsunuz. Şimdi bu ayet-i kerimenin başından şunu görüyoruz. Demek ki Peygamber Efendimiz'den önceki diğer peygamberlere ve kavimlere de Allah'a iman birinci şart olarak koşulmuş. Bunu daha önceki derslerimden hatırlarsanız ne demiştim? Bütün peygamberlerin sancağı kelime-i tevhiddir. Allah'a ortak koşmamak. Allah'ı birlemek. Ondan sonra namaz kılmak, zekat vermek diğer kavimlere de farz kılınmış. Bize farz kılındığı gibi. Ondan sonra ana babaya iyilik. Bakın buradaki sıralama önemli. Birisi iyiliğe iyilik yapacaksa önce ana babadan başlayacak. Sonra akraba, yakın akraba dediğimiz zaman kardeşten, bacıdan başlar bu. Ondan sonra öksüzler devreye girer, yetimler. Eğer siz ailenizin, akrabanızın dışında birine iyilik edecekseniz yetim arayacaksınız. Yetim diğer fakirlerden önceliklidir. Ondan sonra da diğer fakirlere, çaresizlere iyilik yapacaksınız. Yine insanlara güzellikle söz söyleyeceksiniz. Şimdi ayetin sonunda diyor ki, yani İsrailoğulları bu sözünden döndüler. Çok azı hariç bu sözünde durmadılar, hala da dönüyorlar. Günümüze bakın bakalım. Müslümanlar bu sözlerinde duruyorlar mı? Şimdi bir Müslüman toplumda normalde akıl baliğ olan hiçbir Müslümanın bir vakit namazını kaçırmaması gerekirken bizde namaz kılma oranı nedir? Zekat ne kadar ödeniyor? İnsanlara iyilik ne kadar yapılıyor? Bir bakıyorsun adam iyilik abidesi ama diyelim ki hanımıyla anasındaki bir probleminden dolayı hanımını üzmemek adına anasının evine gidemiyor. Anaya babaya iyilik edemiyor. Ya da şöyle bir şey var. Adamın 4-5 tane oğlu var, 3-5 tane kızı var. Fakat Hepsi şöyle düşünüyor. Tek oğlu ben miyim? Tek kızı ben miyim diye ana baba ihmal ediliyor. Halbuki bu ayetin farkında olan, bu bilince sahip olan bir Müslüman ana babaya iyilikte yarış edecek, kardeşim gitmeden, bacım ulaşmadan ben yetişeyim diyecek. Gittiğinde kendinden önce bir kardeşini onlara yardım ederken, iyilik ederken bulduğunda üzülecek. Ben niye ondan önce yetişmedim diye. Bizde nasıl oluyor? Herkes birbirinin üstüne atıyor. O kadar çoluk çocuğuyla adeta ana baba ortada kalıyor. Bir hikaye anlatılır işte. Kadın sürekli ben babana bakmak zorunda mıyım? Evin içinde bıktım artık falan filan. Babası, adam kalkıyor bir hayvanını, eşeği hazırlıyor. Üzerine biraz yatak öteberi koyuyor. Efendim babasını bağ evine götürüp bırakacak. O sırada yanında da çocuğu var. Ki de bir konuşuyor babasıyla. Baba ne yapıyoruz? Büyük babamı nereye götürüyoruz? O da diyor işte büyük babayı bağ evine götürüyoruz. Çocuk oradan hemen şunu, büyüyünce ben de seni mi bağ evine götüreceğim deyince jeton düşüyor. Yanlış yaptığını anlıyor. Bu işler böyledir. Yani siz bugün evlatsınız, yarın baba olacaksınız. Bunları yaparken bu işleri gözeteceksiniz. Yine kardeşler için de öyledir. Mesela adam başkasına yardım ediyor, kardeşine etmiyor. Niye? İşte çocuğu çocuğunu dövmüş, ya hanımı hanımından küs. Bacılar, kardeşler birbirine böyle yapmamalı. Bakın, iyilik yapacaksanız önce kardeşlerinizden, bacılarınızdan başlayacaksınız. Sonra öksüzler ve diğer fakirler. Bakara 177. Yüzlerini bazen doğu bazen batı tarafına çevirmeniz erginlik değildir. Yani iyi mümin olmak işte bu ibadetlerden çok neymiş? Allah'a, ahiret gününe, meleklere, kitaba ve bütün peygamberlere iman etmek. Bu nedir? İmanın şartı. Yani iman amelden, ibadetten önce gelir. Önce bunlara inanacaksınız. Ahirete iman etmeden zaten düzgün amel yapamazsın. Bu böyle namaz kıldığı halde sanki ahiret yokmuşçasına insanları çarpanların İslam'a ve kendilerine bir faydaları yok. Kendilerine de zararları var, insanlığa da zararları var. Çünkü adam diyor ya bir de Müslüman, yaptığına bak. Adamda ahiret inancı sağlam otursa bilecek ki yaptığı yanlışın bedelini ağır bir biçimde ödeyecek ve yanlış yapmayacak. Onun için amelin önüne neyi koymuş? İmanın esaslarını koymuş. Bunların hepsi gaybi şeylerdir. Allah'ı görmemişiz, ahirete gidip gelmemişiz, melek görmemişiz, kitabın Cebrail tarafından getirildiğini görmemişiz, peygamberlerin gerçekten Allah tarafından tayin edildiğine dair elimizde böyle gözle görülür bir şey yok. Nedir? Bu gayba imandır.
Ondan sonra imandan sonra ne yapacaksın? Yakınlığı olanlara, akraba. Yakın dedi mi en yakın anne baba, sonra kardeş, böyle bu sırayı bileceksiniz. Ondan sonra öksüzlere, yoksullara, yolda kalmışlara, dilenenlere. Bu dilenenlerde şu da var. Dilenmez dilenciyi bulacaksın. Buna miskinler de deniliyor bazen. Adam onurludur, dilenemiyor ama çok muhtaçtır. Bunları bulup onlara yardım edeceksin. Esirleri kurtarmaya veya başka yerde köle azat etmeye seve seve mal verirler. Malını, canın yongası olan malını bu alanlarda harcayacaksın. İman ettikten sonra bu da önemli bir amel. Ondan sonra namazı kılar, zekatı verirler. Bir de anlaştıkları zaman sözlerini yerine getirirler. Aman Allah'ım. Şimdi bu toplumda çok az insan buna riayet ediyor. Adam sözü ha vermiş ha vermemiş. Esnaftır, bu işim ne zaman biter, ne zaman gelirsin? Adam sana bir gün söylüyor, ondan sonra hiç söylememiş gibi adeta unutuyor. Halbuki sözünde durmak böyle, bu şekilde Allah tarafından bize farz kılınmış. Vaadimizi yerine getirmek zorundayız. Getiremiyorsak mazeret bildireceğiz. Gerçekten elinde olmayan bir nedenle o gün oraya, o randevuna, o sözüne yerine getiremiyorsan haber edeceksin. Böyle bir duyarsızlık var Müslümanlar arasında. Müslüman sözüne güvenilir insan olması gerekirken sözüne neredeyse en güvenilmez insan haline gelmiş. Böyle Müslümanlık olur mu? Evet, hele sıkıntı ve hastalık durumlarında ve harbin şiddetli zamanlarında sabır ve kararlılık gösterenler var ya, işte doğru olanlar da bunlardır, korunanlar da bunlardır. Adam bir hastalandığı zaman adeta isyan ediyor. Tek beni mi buldun? Millet işte sağlıklı, niye ben falan filan. Sen sınanıyorsun, imtihan oluyorsun. O hastalıkta sabredersen çok büyük mükafatlar alacaksın. <clears throat> Savaşta kaçmak, düşmana sırtını çevirmek, bütün bir kitleyi, Müslüman kitleyi riske atmaktır. Orada mukavim devam edeceksin. İstikrarlı bir şekilde direneceksin, sabredeceksin, şehadeti göze alacaksın, mevziyi terk etmeyeceksin. İşte kurtuluşun yolunu gösteriyor Cenab-ı Allah. Diyor ki korunanlar bunlardır. Neden korunuyor bunlar biliyor musunuz? Cehennem ateşinden. Şimdi adam soruyor. Nasıl cennete gidebiliriz, cehennemden korunabiliriz? Biri diyor ki işte filan cemaate gelirsen, filan tarikata gidersen filan. Yok böyle bir şey. Bak burada bunlar var. Bunun içinde var mı işte şıha gideceksin, tarikata gireceksin, şu kadar tesbih çekeceksin, bu kadar bilmem ne yok. Yok. Ne var? Dürüst olacaksın, imanın bütün hükümlerine harfiyen uyacaksın. Ondan sonra malından bol bol vereceksin. Nerelere vereceğini, hangi sırayla vereceğini söylüyor. Harpte mücahit olacaksın. Ondan sonra cennette gidersin, cehennemden korunursun. Bu kadar açık.
Ey Muhammed, sana nereye infak edeceklerini soruyorlar. De ki hayır olarak verdiğiniz nafaka ana baba, bak biraz önce de dedik ilk başta o yakınlar yani akrabalar, öksüzler, yoksullar ve yolda kalmışlar içindir. Hayır olarak daha ne yaparsanız herhalde Allah onu da bilir. <clears throat> Dünya ve ahiret hakkında Bakara 220, dünya ve ahiret hakkında düşünürsünüz. Sana bir de yetimlerden soruyorlar. De ki onlar hakkında yapacağınız bir ıslah işlerine karışmamaktan daha hayırlıdır. Eğer onlara karışırsanız onlar sizin kardeşlerinizdir. Allah bozguncuyla ıslah ediciyi bilir, birbirinden ayırt eder. Eğer Allah dileseydi sizi zora koşardı. Şüphesiz ki Allah çok güçlüdür, hüküm ve hikmet sahibidir. Şimdi toplumda şöyle bir yaygın kanaat var. Yetimin malına dokunulmaz. Şimdi diyelim ki yetimin bir malı var. Bir yangın çıktı. Onu alıp yangından uzaklaştırman lazım. Yok yok dokunma. Öyle mi yapacaksın? Yetimin bir bağı var, bahçesi var. İşte üzümün meyvesi olgunlaşmış. Telef olacak artık. Toplanması gerekir. Yetimin malına dokunma. Öyle mi yapacaksın?
Anlam çelişkisi.
Evet, yani dokunma dediği zaman iç etme, haksız yere yeme demektir. Yoksa onu kendi malın gibi, gözün gibi koruyacaksın yetimin malını. Efendim yetimin bir evi var. Ben gidip onun evinde otursam nasıl olur? <clears throat> Olabilir. Yetime daha bir faydalı olacaksan onun evinde oturabilirsin. Ya yetime evime alırsam benim çocuklarımdan biri ona bir haksızlık falan ederse sen göz yummadıktan sonra olabilir. Al, yetimle karış. Yetimi evine al, yetimin evinde otur. Bunlarda sorun yok. Yetimin malına dokun. Bunlarda sorun yok. Sorun nerede? Yetimi malına sahip olmadığı için kandırmak. İlerideki ayetlerde var. İşte onun iyi malını kötü malınla değiştirmek, haksız yere malını yemek. Bunlardır yasak olan. Sen yetimin malını yediğin zaman sen iyilik için mi onu evine aldın, onun evine gittin, malına el kattın, yoksa kötülük için mi, ona zarar vermek için mi bunu yapıyorsun? Islah edici misin, ifsad edici misin, bozguncu musun? Bunu Allah bilir. Allah kimin ıslah edici, kimin ifsad edici olduğunu bilir. Kimse bunu ondan gizleyemez. Öksüzlere mallarını verin ve kötüsünü onlara vererek iyisiyle değiştirmeyin. Onların mallarını kendi mallarınıza karıştırıp yemeyin. Zira bu büyük bir günahtır. Demek ki Allah insanın ayarını biliyor.
Yani işte 5 ton onun üzümü var, 5 ton senin üzümün var. Onunki biraz daha kaliteli. Sen kendi kalitesiz üzümünü ona, onunkini de kendine ayırırsan, belki yetim zanneder ki işte kendinin de 5 ton üzümü var. Dışarıdan da biri der ki bak yetimin üzümünü getirdi sattı der. Ama hangisi iyi hangisi kötü onu değiştirip değiştirmediğini yetim de bilmeyebilir, çevre de bilmeyebilir. Fakat onu bir bilen var. Allah biliyor ve diyor ki öyle yapmayın. Yaparsanız bedel ödersiniz. Büyük bir günahtır bu diyor. Eğer öksüz kızlarla evlendiğinizde onlara karşı adaletli davranamamaktan korkarsanız, hoşunuza giden diğer kadınlardan 2, 3 ve 4'e kadar evlenebilirsiniz. Eğer adaleti gözetmemekten korkarsanız o zaman bir tane ile veya elinizin altındakiyle sahip olduğunuz cariye ile yetinin. Doğruluktan ayrılmamak için bu daha elverişlidir. Şimdi diyelim ki nikaha düşen bir yetim var evinizde. Amcanızın kızı diyelim. Bununla evlenebilme kanunen şer'an bir engel yok. Bunu büyüttünüz. Bunun malı da var. Şimdi sen bununla evlenirken acaba onun için mi, malı için mi? Malını malına karıştırmak için mi evlendin? Kız senin teklifine, evlilik teklifine özgür iradesiyle hayır diyebilir mi? Sen onu küçükken almışsın, malını gözetmişsin, büyütmüşsün. Demediği için sen ona bir haksızlık etmiş olabilir misin? Yetimin hakkına, öksüzün hakkına girmiş olabilir misin? Bunlardan korkuyorsan onu malıyla birlikte istediğiyle evlendir gitsin. Çünkü sen böyle kendini garantiye almış olursun. Bir adaletsizlik yapmamış olursun. Ha, ondan sonra istediğin gibi 2, 3, 4'e kadar evlenebilirsin. Bu Kur'an-ı Kerim'in taaddüd-ü zevcat dediğimiz birden fazla evlilikle ilgili ayetidir. Şimdi bu ayete baktığınız zaman burada bir emir var mıdır? Yani illa 4'e kadar evleneceksiniz. Yok. Bu nedir? Bu bir sınırlamadır aslında. Bu ayetin geldiği zamana kadar Müslümanlar veya o dönemde Müslüman olan olmayan bütün Araplarda evlilikte sınır yoktu. Bir adamın 7, 8, 10, 15 tane hanımı olabiliyordu. Bu işte 4'le sınırlıyor. Bir de devamında da diyor ki eğer adaleti yerine getirmekten korkarsanız, onlar arasında adaleti sağlayamazsanız, ondan korkarsanız bir tane ile yetininiz. Bugün Müslümanların büyük ekseriyeti bir tane ile yetiniyor. Niye? Çünkü adaleti sağlamak çok zor.
Fıkıh kitaplarında şöyle bir kural var. Diyelim ki evin iki hanımı bir yemekte zehirlendi, aynı anda öldüler. Bunlara gidip aynı kalite kumaş, kefen alabilirsiniz. İki tane <clears throat> teneşir tahtası getirip üzerinde aynı anda yıkarsınız. Aynı anda kefenler tabuta koyarsınız. Ama aynı anda iki tabutu kapıdan çıkaramazsınız. Biri birinin önünden çıkmasın diye kapıyı yıkarsınız, yıkar, kırar oradan, yani biraz daha büyütür. Oradan ikisini bir çıkarırsınız ki biri birinin önüne geçmemiş olsun. Bu hassasiyetin olduğu durumlarda muttaki Müslümanlar, Allah'tan korkanlar ikinci bir hanım almaktan çekinirler, kaçınırlar. Ancak bazen şartlar ikinci hanımı gerektirebilir. Diyelim ki zaman içerisinde 2-3 çocuğu olan kadın hastalandı, bir daha iyileşmeyecek bir hastalığı var. Erkeğin bir kadına ihtiyacı var. Evinin işlerinin görülmesi gerekiyor. Bu durumda ikinci hanımı burada rahatlıkla alabilir. Belki ilk hanım da buna razı olabilir. Eşi perişan olmasın diye bunu isteyebilir. Burada sorun yok ama kanunda sorun var. Kanun diyor ki sen diyor ikinci evliliği yapacaksan bunu at bakayım dışarı. Bu daha mı adil yani? O kadını kapı dışarı etmek, o çocukları ana ve babadan ayırmak. Ananın üstüne atsan babadan uzak kalacaklar. Babada bıraksan anne evlat acısıyla, evlat anne hasretiyle büyüyecek. Bu doğru, daha mı doğru bir şey? Onu ihmal etmeden ikinci bir hanım almasının burada bir sakıncası var mı? İşte çocuğu olmayanlar oluyor. Buna benzer bir takım sıkıntılarla bazen savaş zamanında kadınlar ortada kalıyor, dul kalıyor. Böyle durumlarda, zorunlu hallerde 2-3 alınmasının şartları oluştuğunda bu belki de tek evlilikten daha hayırlı, daha iyi, kadınlar için daha güzel olabilir. Burada özellikle Müslümanların iki evliliğini tenkit eden, kadın haklarına aykırıdır diyen, kadınlara zorbalıktır, zulümdür diyenler bir şeyi gözden kaçırıyorlar. Bir defa, bakın bu çok önemli. <clears throat> Bir kadın nikah şartı olarak şunu koyabilir. İkinci evlilik yaparsan boşanma hakkını ben alıyorum, bana vereceksin. Adam samimi olarak o zaman derse ki evet ben ikinci evlilik yapmaya kalkarsam boşanma hakkı senindir. Nafakanı, mehrini alarak, tazminatını alarak kocanı sen boşayacaksın. Hani dinimizde erkek boşar ya, o baştan nikah akdine koyduğun için sen ondan ayrılabilirsin bir. İkincisi, bir kadın eğer evli bir erkeğe varıyorsa asıl o kadına Zulmeden bir kadındır. Hiçbir kadın dese ki hayır kesinlikle ben senin ikinci eşin olamam. Dünyada erkek mi kalmadı? Derse erkekler ikinci hanımı zorla mı getirecek? Ha, demek ki burada kadının da payı var. %100 erkeği suçlamanın bir alemi yok. Bir önemli husus daha var. Bugün bu işe itiraz eden, kadınlara haksızlık olduğunu söyleyenler, 2, 3 veya 4 hanıma itiraz edenler fiiliyatta sınırsız kadınla beraber oluyorlar. İşte magazin haberlerinde izliyorsunuz. Sevgilisinden ayrıldı, öbür gün sevgili buldu, 3 gün sonra ondan da ayrıldı. Falan sevgilisini filanla aldattı, filan yerden çıkarken görüldüler, filan arabanın içinde bilmem ne olurken adamın kaç kişiyle beraber olduğunu magazin muhabirleri tespit bile edemiyorlar. Oraya koştur, buraya koştur. O orada bir tanesiyle sevgilisini aldatırken sevgilisi de bir başkasıyla onu aldatıyor. Bu hayat mıdır Allah aşkına? Efendim bu çocuk Emrah'tan mıdır, yok İbo'dan mıdır, yok bilmem kimden midir? Çocuğun kimden olduğu haydi bakalım gen testleriyle ortaya çıkacak. Bu doğru bir şey midir? İkincisinden mi, üçüncüsünden mi, dördüncüsünden mi, beşincisinden mi veya hiç bilmediğimiz gizli bir hanımından mı? Böyle mi olması lazım? Kimse bunları kınamıyor. Falanın iki hanımı var. Peki bu ne oluyor? Böyle gömlek değiştirir gibi sevgili adam diyor ki 2 yıldır beraberiz, 2 yıl sonra da evlenmeyi düşünebiliriz. Düşünebiliriz. Ya böyle bir şey olabilir mi? Onun için helalından nikah düşmanlığıdır. Bunlar diyorlar ki evlenme. Nikahsız ol istediğin kadar. Şu anda nikahsız beraberlikte sayı olarak bir sınırlama var mıdır?
Hayır.
Yoktur. Evet. Evlenme çağına gelinceye kadar yetimleri gözetip deneyin. Onların akılca olgunlaştıklarını görürseniz mallarını kendilerine teslim edin. Büyüyecekler de mallarına sahip olacaklar endişesiyle onları israf ederek tez elden yemeyin. Zengin olan onların malını yemekten çekinsin. Fakir olan ise meşru surette yesin. Mallarını kendilerine verdiğiniz zaman bunu şahitler karşısında yapın. Hesap görücü olarak Allah yeter. Nisa 6. Şimdi diyelim benim babam yok. Ben yetim miyim?
Evet.
Değilim. Yetimlik belli bir yaşa kadardır koçum. Kişi buluğa erdikten sonra, ayırt etme gücüne ulaştıktan sonra, akıllı olgunlaştıktan sonra artık yetim muamelesine tabi tutulamaz. Yetimliğin bir sınırı var. Anlatabildim mi? Yoksa toplumun yarısından çoğu hepsi yetim, öyle olmaz. Şimdi burada siz bir yetime sizde emanet olan malını ne zaman vereceksiniz onun sınırını söylüyor.
Yetimi zaman zaman deneyeceksiniz. Mesela mağazası varsa bazen çıkıp gideceksiniz, mağazayı ona emanet edeceksin. 2-3 saat sonra geleceksin, bakacaksın. Adam ne yapmış? Birine bir mal vermiş ama bir yere kaydetmemiş. Ya da malı çok güzel, iyi bir fiyata vermiş. Borca verdiklerini kaydetmiş. Her şeyi dört dörtlük. O zaman olgunlaşmıştır. Nerede kaldık? 6. Nisa 6'da kaldık. Onu